O üç maddeyi mesela sıralayalım. Yani o Farabi'nin Kitabul Musikal Kebir'inde mesela birinci madde diyor ki bu alana ait ana ilke ve esasları çok iyi bilmek.
Evet.
Yani musikiye dair ana ilke ve esasları. Sadece müzik bilmek de yetmiyor. Burada aritmetik ve geometri, yani matematiği de bilmek gerekiyor. Zira mesela İbn Sina, e, affedersiniz Kindi der ki matematik bilgisinden yoksun olan kimse bu alemi anlayamaz der.
Evet.
Evet, riyazi bir felsefi perspektife sahip.
Matematik bilgisinden tabii ki yoksun olan kimse bu alemi ve bu alemde dönen şeyleri anlayamaz der. Mesela ikinci maddesinde Farabi der ki bu ilkelerin, ana esasların mesela bu alana ait şeylerle e, konularda doğuracağı zaruri sonuçları da bilmek zorundadır. İlkeleri bilecek ve bunlar uygulandığı zaman ortaya çıkacak neticeleri de bilmek zorunda.
Evet.
Ve üçüncü madde olarak da doğru, doğruyu eğriden ayırt edebilmek için de diğerlerinin görüşlerini değerlendirerek, yani bu sahada yazılan diğer çalışmaları da göz önünde bulundurarak, okuyarak e, hatalarını düzeltme ve nihai en doğru sonuca ulaşabilme yeteneğine sahip olması gerekir.